Sonbahar Film Eleştirisi. Sonbahar 2008 yapımı Türk filmi. Türkçe, Hemşince ve Gürcüce dillerinin kullanıldığı filmde cezaevi ve ölüm orucu gerçeğine insancıl bir açıdan yaklaşılıyor. 6 Haziran 2008 tarihinde 15. Altın Koza Film Festivali kapsamında ilk kez gösterime girmiştir. Ulusal Uzun Metrajlı Film Yarışması bölümünde en iyi film seçilmiştir. Yusuf 1992'de 22 yaşında girdiği cezaevinden 12 yıl sonra çıkıp köyüne gelir. Aslında 2 yıl daha yatması gerekirken geçirdiği ağır hastalık yüzünden çok az ömrünün kaldığının anlaşılması üzerine serbest bırakılır. Yakalandığı verem hastalığı akciğerlerini iyice zayıflatmıştır. Ayrıca F tipi hapishane sistemine karşı yapılan ölüm orucu eylemlerine katılması sağlığını iyice kötüleştirmiştir. Durumunu kendisine açıklayıp yazdığı raporla bırakılmasını sağlar. Yusuf'u cezaevinden çıkıp geldiği köyünde bir tek yaşlı hasta annesi bekler. Babası o cezaevindeyken ölmüştür. Tüm duaları oğlunu tekrar yanında görebilmek içindir. Duaları sonunda kabul olur ve oğlunun gelmesiyle tek düşüncesi Yusuf'u evlendirmek olur. Ne yazık ki oğlunun kendisinden önce öleceğini bilmez. Ekonomik nedenlerle sadece yaşlıların kaldığı köyde Yusuf'un arkadaşı Mikail kışın köyün kahvesini işletir. Yazın orman işletmelerinde sahip olduğu çekici aracı ile kesim işlerinde çalışır. Yusuf ve Mikail'in konuşmaları hep yaşanmamış gençlikleri ve zamanla ilişkileri üzerinedir. Mikail'in söylediğine göre 1-2 yıl kaldıktan sonra gitmeyi düşündüğü buralardan bir türlü gidememiştir. Zamanın nasıl akıp gittiğini anlamamıştır. Severek evlendiği ve hatta ölümü göze alıp kaçırdığı karısı Nesibe'ye karşı bile duyguları değişmiştir. Tek tesellisi oğlu Onur ve artık farkında olmadan bağımlısı olduğu alkoldür. Yusuf birkaç ay sonra öleceğini kimseye söyleyemezken içindeki hesaplaşmayı da tek başına yaşar. Yıllarca hapishanede kalmanın verdiği alışkanlıkla fazla dışarı çıkmaz. Geceleri kabuslarla uyanır. Sabahın erken saatlerinde kendini dışarı atar ve uyanmakta olan vadinin sesini dinler. Bu seslere gençken çok iyi çaldığı müzik aleti tulumun akort sesi karışır. Eski tulumu tavan arasından çıkarır ve her gün birkaç saatini tamir etmeye ayırır.
Bir gece karşısına Mikail'in ısrarı ile gittiği ilçedeki meyhanede konsomatris olarak çalışan Gürcü kızı Eka çıkar. Olduğundan farklı ve rahat görünmeye çalışan Eka, istemeden girdiği ilişkiler ağına rağmen ruhundaki temizliği koruyabilmiştir. Eka, Moskova'da matematik eğitimi görmüş ve kısa süreliğine girip çıkmayı düşündüğü bu ilişki ağının artık yaşam biçimi olduğunu fark etmeye başlamıştır. Bulunduğu mekanlarda sanki ruhu yoktur. Sanki sadece bedeniyle ve başka bir kişilikle oralarda dolaşmaktadır. O gece davet edildikleri içki masasında kendisi gibi yabancılığı paylaşan Yusuf'la karşılaşır. İkisi de gece boyunca göz ucuyla birbirlerini incelerler. Kısa bir süre sonra da birbirine aşık olurlar. Son birkaç ayını yaşamakta olan Yusuf için bu aşk, onun melankolisini arttıran umutsuz bir durumdur. Eka ise bavulunu toplamış oralardan kaçıp gitme düşüncesiyle hesaplaşmaktadır. Sonbaharın yavaş yavaş kışa teslim ettiği bir gecede Yusuf annesinin kendisi için çalma teklifini geri çeviremez ve yıllar sonra bir enstrüman yeniden hayat bulurken bütün vadinin bembeyaz bir kefene büründüğü gün toprağa verilir. Tulumun sesi bir annenin oğluna yaktığı ağıda eşlik eder. Sonbaharın erkek kahramanı Yusuf'un ölümünün plan sekans olarak görürüz. Görüntüleri ve ruhsal çözümlemeleri açısından Sonbahar, Dostoyevski romanlarında andırmaktadır. Dostoyevski'de karakterler çok derinleşir. Dertlerini, sorgularını giderek felsefi bir yok olma noktasına getirirler. Yusuf da bir tür Raskolnikov yalnızlığıyla çerçevelenmiştir. Gerek en yakın arkadaşı Mikail, gerekse yaşadığı çevredeki diğer insanlar sığ bir dünyanın içinde Yusuf'un 10 yıl önce bıraktığı gibidir. Onun bıraktığı yerde değişen, gelişen hiçbir şey değişmemiştir. Yusuf siyasi nedenlerden dolayı hapishanededir. İlk sahnede askerlerin insan hayatı en değerli varlıktır denilmesi ve bunun üstüne hayat her şeye rağmen güzeldir sözü içinde bulundukları çelişkiyi vurgular. Filmin başında bir karga gözükür. Karga metafor olarak kullanılmıştır. Karga ölümün habercisidir. Yusuf otobüsle yolculuk yaparken, yani Artvin Hopa'ya giderken deniz kenarında ilerlemektedir. Karadeniz bölgesinin olayın geçtiği yer olmasının özellikle sebepleri yönetmenin memleketi olması ve yönetmenin bu doğal atmosferi metafor, resim gibi sanatsal özelliklerle ustaca kullanmasıdır. Otobüsün deniz kenarında ilerlemesi yeniden doğuş metaforu olarak kullanıldığı anlamına gelmektedir.
Arketiplerde şu su ana karnını ifade eder. Yusuf'un beklediği sahnede ise yağmur yağmaktadır. Yağmur arınmayı temsil etmektedir. Yusuf kırmızı bir minibüsle ilerlemektedir. Sonraki sahnede ise köprüden geçer. Bu köprü metafor olarak geçmişi geride bıraktığını, yeni bir yolculuğa çıktığını temsil etmektedir. Yusuf evine geldiğinde ise sahnede bir mavi leğenin olduğunu görürüz. Resim sanatında mavi ölümü temsil etmektedir. Yusuf'un babası Yusuf hapishanedeyken vefat etmiştir. Yusuf'un babası mahallenin baskısı ve çevrenin ideolojik görüşü gibi nedenlerden Yusuf'u hiç ziyaret etmemiştir. Yusuf'un evinde bulunan resimlerde Doktor Jivago'yu görürüz. Bu resimle anlatılmak istenen Jivago'nun Bolşevik ihtilalinde bu duruma karşı çıkışı ve bu serüvende bir aşka doğru süzüldüğünü görürüz. Diğer resimde ise Meksikalı bir isyancı görünür. Bu kişi bir devrimcidir. Yusuf'un nasıl bir ideolojik yol seçtiğini bu resimden anlıyoruz. Diğer resimde ise bir gencin, bir adam ve kadının olduğunu görürüz. Kadın ve adamın yargılar bir şekilde olduğunu görürüz. Karşısında bulunan gencin ise hüzünlü şekilde durduğunu görmekteyiz. Yusuf ise böyle bir süreci yaşamaktadır. Yusuf kendini dış dünyaya adapte etmeye çalışmaktadır. Çünkü geceleri kabus görmektedir. Dışarıda evinin bahçesinin bulunduğu yerde tahtadan yapılmış yatak vardır. Yatağın başucunda ise diğerlerinden ilginç bir şekilde daha genç ve bir yanı kuru, bir yanı yaş olan ağaç bulunmaktadır. Bu ağaç Yusuf gibidir çünkü. Yusuf'un da bir yanı yaşadığı hayat vardır fakat diğer yandan ölüme doğru ilerlemektedir. Köydeki arkadaşlarıyla oturduğu sahnede ise suskun olması ve iletişim kopukluğunu olduğunu, köydeki arkadaşlarının onu yadırgadığını görürüz. Diğer sahnede ise mavi önlüklü bir çocuk ile iletişim halindedir. Burada çocuk Yusuf'a umut olmaktadır. Daha sonraki sahnede Yusuf'un kitap ararken mektupları yere düşürdüğünü ve bu mektupları okuduğunu görürüz. Bu mektuplarla Yusuf'un annesinin nefes aldığını, iletişimin olduğunu görürüz. Daha sonra filmin başında gördüğümüz karga ilerleyen sahnelerde yine ortaya çıkar. Yusuf uyurken yatağının başına konan karganın ölümü çağrıştırdığını söylemiştik. Yusuf tavan arasına çıkar, burada anıları mevcuttur. Sandıktan kağıtlar çıkarmaktadır. Bu sahnede bir sinek gezinmektedir. Sinek ölümü simgeler.
Sokrates'e de kara sinek derlerdi. Firavun'u öldüren şey de sinektir. Rönesans tablolarına kadar sinek göndermesi bulunur. Burada Yusuf'un ölümünü haber vermektedir. Sandıkta bir tulum bulur. Yusuf çarşıya gidecektir. Köydeki insanlarla karşılaşır ve onların yanına oturur. Gözü bir solucana takılır. Bu solucan bir metafordur. Solucan köydeki hayatın çok yavaş ilerlediğini gösterir. Siyasi bir gönderme de olabilir bu sahnede. Yusuf kitapçıya gider ve eline Kuyucaklı Yusuf kitabını alır. Kuyucaklı Yusuf ile karakterimizin hikayeleri birbirine benzerlik göstermektedir. Yusuf içeri girer. Yusuf ilk olarak Eka ile kitapçıda karşılaşır. Kitapçının Yusuf ile konuşmasında toplumun Eka'ya karşı olduğu bakış açısını görürüz. Yusuf deniz kenarına gider. Su durgundur. Yusuf'un aşkı yeni yeni filizlenmiştir. Yusuf ile Mikail gazinoya gider ve Yusuf Eka ile burada karşılaşır. Burada aşk hikayesi başlar. Eka işi gereği ona birlikte olmak istediğini söyler. Ancak Yusuf bunu reddeder. Çünkü Yusuf duru, temiz ve sade bir aşk istemektedir. Eka ile Yusuf birbirlerini tanırlar ve aşk içine düşmeye başlarlar. Eka ile Yusuf'un sohbet ettiği sahnede ise alanın penceresinden bir gemi geçtiğini görürüz. Yusuf Eka'yı çarşıda görür. Eka'nın elinde oyuncak bir at vardır. Yusuf Eka ile karşılaşmamak için önünü yüzüklerin bulunduğu vitrine döner. Yusuf aklındaki eş profilini seçmektedir. Yusuf'un tek başına satranç oynadığı sahnede ise satranç metafor olarak kullanılmıştır. Satranç ölüm metaforudur. Yusuf televizyonda buz pateni izlemektedir. Bu özgür olma hissiyatına bir vurgudur. Yusuf yaylaya çıkmak istemektedir. Arınmak istemektedir. Yayladan geri dönen Yusuf hasta yatmakta ve annesi ona süt içirmektedir. Bu sahnede ise süt acıların bittiği anlamına gelmektedir. Yusuf yine deniz kenarındadır. Deniz yine durgundur. Cenaze olduğu sahnede ise Yusuf cenazeye katılır, biraz ilerler, sonra geri döner. Çünkü kendini görmektedir. Eka ile oldukları sahnede şarap içerler. Eka ile birlikte olduktan sonra her ikisi de cenin pozisyonundadır. Hem saflığı simgeler hem de yeniden doğuşu simgelemektedir. Yusuf kırmızı kamyon ile gittiği bir uçurum kenarında bağırır. Burada Tanrı'ya bir yakarış söz konusudur. Eka ile Yusuf'un deniz kenarında gittiği sahnede ise deniz dalgaları yavaş yavaş oluşmaya başlamıştır. Bu aşkın yükselişini, ayrılığı ve inkarı sembolize etmektedir.
Eka Gürcistan'a gider. Yusuf Eka'yı arar fakat imkansız aşka vurgu yapılır. Yusuf tulumunu tamir etmiştir. Yusuf'un tulumunu çaldığı sahnede ise aslında kendi ağıtını yakıyordur. Plan sekans yapılan bu sahnede annesi pencereye doğru ilerler, pencereden bakıldığında uzakta insanlar görünür. Bir cenaze ilerlemektedir. Yusuf ölmüştür. Filmin sonunda bu sahnede Yusuf Orti şarkısı çalmaktadır.